Az önce konuştuk, kuraklık dedik. Riski geçti mi geçmedi mi doğrudan bilenlere sorduğumuzda şimdi kuraklık derken ardından donu gördük ve sonrasında da yazın aşırı sıcakları görürsek hem e, dalda kalan sebze meyve hesabını yeniden yapacağız mı ve tabii ki fiyatları nasıl konuşacağız, ihracatta elimizi ne kadar zayıflatıyor derken tüm stratejilerin hava şartlarının değişimiyle birlikte aslında yerle bir olabileceği gerçeğiyle karşılaştık. Bir anlamda aynaya baktık. Böyle olunca da bir yeniden hatırlatalım istedik. Dilek Bil ile birlikteyiz. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Biz aylarca aslında sizinle birlikte, belki yıllarca da demek doğru olur, sürdürülebilirliğe dikkat çektik değil mi? Ee, Sustineo İstanbul Sürdürülebilir İş Platformu kurucu ortağı olarak siz bugün yine dikkat çekeceksiniz. Zira biz kuraklıktan bahsettik. Doğrudan gıda enflasyona yansımasından bahsettik. Üretimden e, ihracata en çok kozumuz olan, en değerli ürünlerimiz olan kayısı gibi, zeytin gibi ve fındık gibi üç üründe nasıl e, yarı yolda kalıp kalmadığımızı sorguladık. Böyle olunca da aslında e, stratejileri nasıl geliştireceğiz? Bu duruma düşmeden önce ne yapmalıydık ona bakmak lazım değil mi?
Evet.
Başa dönmek lazım.
Burada hep işte iklim değişikliğine dikkat çekmeye çalıştık. Ee, suyu, suyu kaynaklarının çok e, heba edilmesi, aynı zamanda e, gıda için bizim söylediğiniz gibi çok önemli e, tarım ürünlerimizin e, bundan sonraki hayatı düşünülmeden e, tarımın, tarım uygulamalarının yanlış yapılması bizi bugünlere getirdi. Ama tabii hiçbir zaman çok geç değil. Her zaman için e, e, yeni uygulamaları e, hemen hayata geçirerek e, hızlı ilerleyebiliriz. Bu, bugün ben burada e, sizlerle döngüsel ekonomi ve e, çizgisel ekonomiyi paylaşmak istiyorum.
Nedir? Önce onunla başlayalım. Yani döngüsel ekonomiyle çizgisel ekonomi dediğimizde önce döngüselden başlayalım. Çünkü biz aylarca sürdürülebilirlikten bahsettik.
Hı hı.
Biz e, büyümeden bahsederken de sürdürülebilir ekonomi dedik, sürdürülebilir büyüme dedik hep e, diğer yayınlarımız içerisinde de. Ama şimdi farklı bir tabirle geliyorsunuz karşımıza, döngüsel ekonomi.
Çok doğru. Şimdi döngüsel ekonomiyi tarif etmek için isterseniz ben e, lineer ekonomiyi, çizgisel ekonominin ne olduğunu söylemek istiyorum önce. Endüstri devriminden beri neredeyse yaklaşık yüz elli senedir e, ham maddeyi alıp bir ürün haline getirmek, bunu satmak ve sonunda da ekonomik ömrü dolduğu zaman çöp olarak atmak. Ama bunu tekrar kullanmak e, üzerine bir şey düşünülmeden seneler geçmiş. Tabii bu büyük bir refah getirmiş. Burada tüketim çok artmış, e, ham madde kaynaklarımız tabii kullanılmış ve e, sonrası düşünülmeden bu üretim modelleri üretir, e, hayattayken Bundan sonra e, recycling diye geri dönüşüm modelini çıkarmışlar. Bu biraz tabii onun kendini biraz daha affettirme metodu. E, çizgisel ekonominin e, yarattığı bu aslında refah, büyüme göz kamaştırıyor ama bir tarafta da kullanılan kaynakların hızla tüketime dönmesinden e, bir gün biteceğini kimse hayal etmiyor. O e, bu yeniden e,
Geri dönüşümü aslında biz hep konuştuk. Hatta bugün mesela benim kızım anaokuluna gidiyor ve ona geri dönüşüm anlatılıyor. Evde de bunu uygulamak istiyor. Artık çocuklara hani en baştan ilk yuvaya gittiğinden itibaren bu eğitim verilmeye başlanıyor. E, geri dönüşümden farklı bir şeyden bahsediyoruz. O bir parçası sadece değil mi?
evet.
Ara başlık gibi.
Geri dönüşüm lineer ekonominin bir parçası ama şimdi döngüsel ekonomiden bahsederken döngüsel ekonomide sıfır atık üzerine bir hayattan, bir yaşamdan bahsediyoruz. Burada e, tamamen e, kaynaklarımızı doğru kullanmak ve e, bunun üzerine inovasyona dayalı, yani yeni bir e, iş modeli, e, bu ekonominin yeni bir e, parçası, daha önceden başka isimler altında, başka boyutlarda kullanılmış ama şimdi bunların hepsi bir döngüsel ekonomi, circular ekonomi adı altında toparlanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada e, bundan sonra bizim dikkat etmemiz gereken tabii e, ham maddelerin tekrar e, doğru kullanılmasına dikkat etmek. Ama e, burada bu tüketim, yani şu, şu, şunu söylemek isterim ki iki bin otuz senesinde beş milyar daha e, orta gelir grubu e, nüfus artışına, e, nüfusa dahil olacak.
Son derece çok özür dilerim ki virgül koymak istiyorum.
Tabii.
Çünkü e, bugün Merkez Bankası Başkanı <laughs> Erdem Başçı Londra'da bir sunum yapacaktı. Bu sunum da son derece önemliydi. Enflasyon rakamlarını gördükten sonra hani ne anlatacak son derece önemliydi ve vereceği sinyaller de önemliydi bundan sonraki stratejileri adına. E, hem de Avrupa Merkez Bankası bugün faiz noktasında, sinyal noktasında bir karar verecekken. E, Baş'ın Londra sunumundan son dakika gelişmeler ekranımıza yansıyor. Tüketici kredilerinin büyüme hızı yavaşlamaya devam ediyor diyor. Bu önemli bir başlıktı. Parasal sıkılaştırmanın enflasyona olumlu etkisi belirli bir gecikmeyle gözlenecek diyor Sayın Başçı. Ve ardından şu anda enflasyonda ciddi bir şekilde konuşurken baz etkisiyle Haziran'a kadar enflasyon yükselmeye devam edebilir. Bu son mesajı daha öncesinde de söylemişti. Hatta e, Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de dün e, benzer bir açıdan olaya yaklaşıp Haziran'dan sonra düşüşe geçecek haliyle e, olayı yorumlamıştı ve son dakika gelişmelerini de sizlere aktarmıştık. Cari açıkta iki bin on dört yılında belirgin bir iyileşme gözlenecek diyor ve Bu iyileşmeyi aslında görüyoruz ama özellikle tüketime gelen fren, sert fren ve sonrasında büyümeye etkisi de zaten bugünlerde konuştuğumuz başlıklardan biri. Cari açıkta iki bin on dört yılında belirgin bir iyileşme gözlenecek diyor ee, Başkan Başçı Londra'da yaptığı, yatırımcılara yaptığı sunumda. Ayrıntıları sizlere aktarmaya sürdürüyoruz. Şu anda iki on üç doksan altı seviyesinde dolar T L karşısında süreç itibariyle önemli diyoruz. Bugün Londra'da yabancıya ne diyecek bunu sorarak güne başlamıştık. Yeniden döndüğümüzde tüm bu değişen koşullar altında bir de doğa bize yardım etmiyorsa, <laughs> hava koşulları yardım etmiyorsa orada yeniden biz sürdürülebilirliği, döngüsel ekonomiyi, geri dönüşümü hepsini birden konuşmamız gerekiyor ki iş dünyası bu değişimler içerisinde nasıl strateji geliştirsin? Üretimden perakende ne yapsın?
Bu konuya fokusunu, konsantrasyonu hiçbir zaman kaybetmemesi lazım iş dünyasının. Bir tarafta bütün ekonominin konjonktürü değişebilir, siyasetteki dinamikler farklılaşabilir ama sürdürülebilirlik ve doğal kaynakların devamı ve bunların doğru kullanılması konusunda hiçbir zaman konsantrasyonunu kaybetmemesi lazım. Burada da işte bu yeni ekonomik model, döngüsel ekonominin uygulaması da şöyle hemen toparlarsak, e, bu e, döngüsel ekonomi restore etmek üzere yeniden canlandırarak e, kullanılan ham maddenin, üretilen ürünün, e, bunun e, inovasyonun öyle bir teknikte yapılması halinde tekrar ekonomik ömrü dolduğunda e, biyolojik ya da teknolojik olarak atıklar çıktığında biyolojik olarak olanlar doğaya dönüyor, teknolojik olanlar da tekrar başka bir ürün için kalite düşüklüğüne sebep vermeden yeniden e, hayata geçirip başka bir ürün olarak e, tüketime e, sunuluyor. Burada e, tabii eskiden bu uygulamalar yapılırken recycling modelinde olduğu gibi genellikle kullanılan ürünün bir alt kalitesi yapılmak üzere kullanılmış o çıkan ham maddeler. Halbuki bu yeni metotta, yeni e, döngüsel e, ekonomide e, yeni bir ürün üretilirken kaliteden fedakarlık etmeye gerek yok. Dolayısıyla burada bir ekonomik e, boşluk yaratılmayacak. Tüketiciye daha az kaliteli ürün sunulmayacak. Ve o ham maddeler e, de e, kazanç sağlayacağı için de şirketler için, kurumlar için çok büyük ekonomik fayda var bunun içinde.
Sonuçta kazanacaklar. Burada yine bir virgül koymam gerekiyor izninizle. Başkan Başçı'nın Londra sunumuna dair bir başka başlıkta çıkıyor karşımıza. Öncü göstergeler iki bin on dördün ilk çeyreğinde de ılımlı büyümenin devam edeceğini gösteriyor diyor Başkan Başçı. Sanayi üretiminde Ocak ayı itibariyle beklentilerin üzerinde dört nokta dört beklerken yedi nokta üç gelmişti ve olumlu sinyal vermişti. Özellikle stagflasyon riski var mı derken, yani büyüme yavaşlarken enflasyonda artış devamını getirir mi getirmez mi soruları sorarken de Başkan Başçı'nın Londra'da yatırımcılara Bu sinyali vermesi önemli. Öncü göstergeler iki bin on dördün ilk çeyreğinde de ılımlı büyümenin devam edeceğini gösteriyor diyor. Yani yavaş ama sert değil, fren sert değil, yumuşak olacak diyor. Kontrolümüz e, çerçevesinde diyor Başkan Başçı. E, ama dediğimiz gibi doğa koşulları kontrolümüz çerçevesinde değil, değil mi? Buradan da iş dünyasının stratejileri yine karşımıza çıkıyor.
Ee, Circular ekonomide biyolojik ve teknolojik atıkları tekrar kullanmak dedik. E, biyolojik atıkların tekrar doğaya dönmesiyle de zaten doğanın e, devamını sağlıyoruz. E, azalan kaynaklarda, ya doğanın azalan kaynaklarında suyun ve gıdanın azalmasıyla dünyada global olarak kırk milyar dolarlık bir kayıp söz konusu e, olarak hesaplanmış.
Doğrudan ekonomiye faturası. Yani bize kestiği faturanın yanında bir ekonomik faturası da var.
Aynen öyle. Dolayısıyla bu hakikaten göz ardı etmememiz gereken bir şey. Ee, üretimin, inovasyonun artık bundan sonra çok önemli olduğunu unutmamamız lazım. Ee, bunun e, hızlı tüketim mallarındaki uygulaması çok açık değildi. Bu konuda e, onların adını almadan geçemeyeceğim. Ellen MacArthur Foundation diye bir e, kuruluş İngiltere'de e, bazlı. Bu circular ekonomi modelini dünyaya sunan değişik e, ekonomistler olmuş, bilim adamları olmuş. Fakat e, bundan e, sadece sekiz sene önce Ellen MacArthur diye bir e, denizci bir kadın denizlere e, açıldığında iki defa dünya, solo dünya turu yapmış.
Hı hı.
Bu arada azalan kaynakların ne kadar önemli olduğunu kendisi yaşamış. Bunu yaşarken de dünyadaki kaynakların ne kadar hızlı tüketildiğine dikkat ettiğinde bu misyonu üstlenmiş ve tekrar üçüncü turuna çıkmayıp e, bu kurduğu vakıfla e, dünyada bu modelin önceliğini yapıyor. McKinsey ile birlikte de son üç senedir e, araştırmalar yapıyorlar. Birinci sene bu modelin e, verimliliğini, iş dünyasına sağladığı faydaları araştırmışlar. İkinci sene e, bunları her sene Davos'ta e, Dünya Ekonomik Fuarı'nda, e, Forumu'nda açıklıyorlar. İkinci sene e, e, sanayideki bunu e, faydalarını circular ekonominin inceledikten sonra üçüncü senede hızlı tüketim mamullerinde nasıl bir e, fayda sağladığını araştırmışlar.
Hı hı.
Ve burada da hep sizinle konuştuğumuz bu paketlemeye kadar bu detayları incelenmesi gerekiyor dediğimizde orada bile büyük bir kazanım var. Bütün bunlara dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet. Ee, bu arada Başkan Başçı özel sektörün borç çevirme riski hala düşük seviyelerde diyor. Bir başka başlık olarak da karşımıza çıkan, dün de bu konuda Maliye Bakanı Şimşek de bir risk görmediğini söylemişti. Bu arada izleyicilerimizden Mert Bal da bir soru göndermiş. Bir e, önerisi var aslında. Ütopik bir öneri gibi geliyor ama e, kuraklığa ve küresel ısınmaya çare diyor. Sadece İstanbul'da günde dokuz bin ton benzin harcıyoruz. Ayda iki pazar benzinsiz gün ilan edip ticari araçlar hariç trafiğe çıkmasak, o günler toplu taşımaya bedava yapsak, yılda iki yüz on altı bin ton benzin tasarrufu yapar. Bu küresel ısınmaya da, cari açığa da, kuraklığa da, tasarruf açığına da önemli bir çare olmaz mı diyor izleyicimiz.
Çok doğru. İzleyicimize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir konuyu gündeme getirdi.
Tabii ki öyle. Yani toplu taşımacılık e, giderek artarak e, kullanılıyor ve e, daha önce burada yine konuşmuştuk. E, toplu taşımacılıkta e, buna ilave olarak biliyorsunuz bisikletle ulaşım çok e, bu yeni e, s- s- sürdürülebilir e, şehirler kavramıyla birlikte hayata giriyor.
Hı hı. Dünyada çok net kullanılıyor aslında, değil mi?
Bizde de bu, bunun uygulamaları yapıldı ama e, çalışmalar yapıldı ama uygulama daha evet, evet, evet.
Tabii altyapı, bunun yolu, hepsi hepsi birlikte gelmesi gerekiyor, değil mi? Burada aslında şu var, yani biz bunu hep konuştuğumuzda üretmek evet çok önemli. İnovasyon, hani farklı bir ürün geliştirmek çok önemli. Ama satış pazarlama noktasında yanlış bir adım hepsini en başa döndürebiliyor, değil mi?
Evet. Ee, tekrar şimdi bu e, döngüsel ekonomiye dönersek, burada e, tüketimden ziyade servislerin e, satılmasını öngörüyor e, döngüsel ekonomi. E, o da şöyle, bir ürün ürettiniz, bir çamaşır makinesi.
Hı hı.
Bunu e, bütün bu e, inovasyonu e, döngüsel ekonomi metoduna göre yaptıktan sonra tüketiciye ulaştığında, ekonomik ömrü dolduğunda geri ve almak üzere bir kontratla veriyor tüketiciye. Ve ben çamaşır makinesiyle kullanımım bittikten sonra onları iade ediyorum. Onlar da kendi ürettikleri malzemenin ayrıştırdıktan sonra içindeki ham maddeleri tekrar başka bir üründe kullanmak üzere e, geri alıyorlar ve bana yenisini veriyorlar.
Evet, bunu aslında geçtiğimiz dönemlerde yine e, Türkiye'de üretimde konuşuldu. Mesela işte e, küçük ev aletleriyle ilgili Murat Kolbaşı ile konuşmuştuk. Bir e, süpürgenin içinden, şimdi yanlış bir rakam da söylemek istemiyorum, iki kilo gibi bir bakır çıkıyor. Bunu tekrar dönüştürebiliriz ve e, tekrar dönüştürme e, ve sanayide kullanma ile ilgili, hurda toplama ile ilgili beyaz eşyada ve küçük ev aletlerinde biz bunu konuştuk aslında. E, bir çağrıda yapılmıştı enerji tasarrufu noktasında.
Tabii, bugün e, dünyadaki rakamı hatırlamıyorum ama e, cep telefonlarının yarattığı atıkların içindeki bakır, kullanılmış bakır oranı o kadar çok yüksek ki yani bunları e, yeni modüllerle, yeni işte blok telefonlar üretiliyor. Bütün bunları e, ekonomiye sunduğumuz zaman inanın ki çok büyük faydalar sağlayacak. E, ayrıca Murat Bey'in söylediği çok doğru. Onunla konuşmuştuk bu konuyu da. E, bu uygulamaların e, beyaz eşya sektöründe başlaması hakikaten bir an önce e, e, Research and Development'a hayata girmesi lazım.
Hayata geçirmesi lazım. Çok teşekkürler sevgili Dilek Bil. Sustineo İstanbul Sürdürülebilir İş Platformu kurucu ortağı, tam kuraklıktan bahsederken biz yineden e, sürdürülebilirlik dedik, döngüsel ekonomi dedik, neden dedik, bunları anlattık. Teşekkürler e, katılımınız için.
Ben teşekkür
Ve ne demiştik? Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı Londra'da yabancılara ne anlatacak çok merak ederek başlamıştık güne. Bu sunumun ayrıntılarını sizlerle buluşturuyoruz ve yarın da Fitch'i beklemeye devam ediyoruz. Şimdi kısacık araya gidelim. Reklam arasında ardından haberlerle karşınızda olacağız ve burada da yaz lastiğine geçtiniz mi diyoruz. Önemli bir noktaya dikkat çekerek. Sizler ne dersiniz, bizimle paylaşın. Az sonra haberlerle karşınızdayım.
Lider Factoring'in sunduğu program devam edecek.